Şükürler olsun her şey halloldu.
Evet Kaşalya. Tören de bitti artık. Neredeyse akşam olacak. Sadhana nerede? Neden dönmedi?
Şu misafirleri bir geçirelim bakarız. Merak etme sen.
Tamam kızım tamam, her şeyi halledeceğiz.
Ha?
Sen bana bırak, tamam mı?
Sadhana?
Nereye kayboldun canım?
Dayıcığım, ben yarım saat önce geldim. Elimi yüzümü yıkamaya çıkmıştım. Bir baktım kutsama bitmiş.
Geldiğin zaman bana bir görünseydin ya, hepimizi merakta bıraktın.
Özür dilerim dayıcığım, yanlış yaptım. Ablamla konuşabilir miyim artık? Bana çok kızmış olmalı. Benim güzel ablacığım. Dur, şimdi sana zerdeçal süreyim. Sürmeden evlenilmez. Bunu sen de biliyorsun. <laughs> Bana kızdın mı? Gelmek istedim ama...
Yapma Sadhana. Dinlemek istemiyorum. Bugün bile yanımda değildin. Neymiş bu kadar önemli olan? Neden hiç umrunda değilim?
Ablacığım, hiç olur mu öyle şey?
Boş ver gitsin.
Lütfen.
Söyledim ya, dinlemek istemiyorum. Bütün gün seni bekledim burada. Sadhana gelecek, gelmek üzeredir. Ama gelmedin. Sadhana, sorun ne?
Ablacığım, ben senin yanında olmak istiyorum. Seni bir gelinin olabileceği her haliyle görmek istiyorum. Mutluluğunu paylaşmak istiyorum. Ama ne yapabilirim ki? Kaderim böyle. Benim bütün umutlarım parçalanıp gidiyor.
Ağlama Sadhana. Seni incitmek istemedim.
Ama söyle bana, sana en çok ihtiyacım olduğunda kaybolup gidiyorsun. Ben nasıl hissedebilirim? Söz ver lütfen. Düğünde yanımda olacaksın. Hem de bütün gün.
Ablacığım, yanında olmasam bile kalbim hep seninle biliyorsun. Orada olmasam da bütün törenleri görebiliyorum. Kalp gözümle her şeyi görebiliyorum. Hadi zerdeçal sürelim artık.
Tanrım, Sadhna'yı Ragini'den ayırdım. Belki de seçtiğim yol doğru yol değildir. Ama istikametim doğru değil mi? Sen her yerdesin. Kızıma olan aşkım, ondan başkasını düşünmeme izin vermiyor. Başka bir şey görmemeli, duymamalıyım gibi geliyor. İçimden gelen sesi bile. Huzurunda çaresiz bir anne duruyor Tanrım. Bu yüzden başka birinin üzülmesine göz yumuyorum. Tanrım, kimseyi incitmek istemiyorum. Ama ne pahasına olursa olsun kızımın iyiliğini istiyorum. Hatamın farkındayım. İçim yanıyor. Bu yüzden ellerimi sana açmış affını istiyorum. Affet beni Tanrım. Sen herkesi affedersin. Beni de affet. Sana yalvarıyorum Tanrım. Lütfen beni affet. Ben sadece kızımın iyiliğini istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.